Artık gidecek ne gücüm ne yakıtım kaldı. Daha fazla yol gidemeyeceğim. Bir sürü yol gittik. Al benden de o kadar. Tekerleklerime kara sular indi.
Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ben şimdi telsizimle Robocar Poli'nin mobil istasyonundan yardım isteyeceğim. O bizi kurtaracaktır.
Of, çok sıkıcı bir gün. Telsizim çalıyor. Ne? Olamaz. Yolda mı kaldınız? Sakın olduğunuz yerden ayrılmayın. Hemen sizi kurtarmaya geliyorum. Arkadaşlarımın bana ihtiyacı var. Sıkıcı bir gün maceralı bir güne dönüştü. Harika. Hemen gidiyorum. İşte söz verdiğim gibi. Merak etmediniz değil mi? Korkmadınız.
Yo yo, korkacak bir şey yok. Sadece yakıtımız bitiyordu. Senden o yüzden yardım istedik.
Üçünüze de yetecek kadar yerim var. Tam 3 arabalık yerim var. Hadi atlayın arkaya. Götüreyim. Herkes hazırsa yola çıkabiliriz. Sıkı tutunun, gidiyoruz. Yolculuğumuz burada sona ermiştir. Lütfen tüm yolcularımız aşağı insin.
Bizi getirdiğin için çok teşekkür ederiz dostum.
Sen olmasan geri döneceğimi hiç tahmin bile edemiyordum. Robocar Poli'nin mobil istasyonu. Seni unutmayacağız. Çok teşekkür ederiz.
Ne zaman isterseniz yardıma hazırım dostlar. Hadi hoşça kalın.